Bazen maça giriş biletlerini rahmetli annemin verdiği yumurtaları, aslında inkar etmeyelim, yumurtaları satarak finanse ettiğimi bilirim. Bizim Trabzonsporluğumuzu kimse tartışamaz. Sonra 79 senesinde yurt dışına gittim. Mannheim Üniversitesi'nde işletme tahsili, dışarıdan da Anadolu Üniversitesi'nde iktisat tahsili yaparak yaklaşık 30-35 seneden beri Almanya'da gerçekten Trabzonspor'umuzu Türkiye'mize bir öksüz evlattan farkı yoktu. Bırakınız taraftarı, az adalet anlayışı olan bir bireyin dahi yapılan haksızlıklar karşısında sessiz kalması olanaksızdır. Eşim ve birkaç arkadaşla bilhassa yurt dışında tahmin edilemeyecek mücadele örneği verdik. Avrupa'yı dolaştık. Kendi arabamla 100.000 kilometreden fazla yol kat ettim. 70'in üzerinde Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde eylemlere hepsi resmi müsaadeli olmak koşuluyla imza attık. Avrupa'nın bilhassa Almanya ve İsviçre ulusal ve uluslararası gazetelerde, radyo ve televizyonlarda şike rezaletini gündeme getirdik. Ki Alman gazetesinde, ulusal gazetesinde bir yazı vardı. Fenerbahçe şikeden ceza aldığı zaman şöyle yazıyordu ünlü Alman yazar Thomas Kiste: UEFA taraftarların baskısına boyun eğerek Fenerbahçe'ye ceza vermek durumunda kaldı. Hatta çoğunuz bilmezsiniz, Şike'nin filmini çektik arkadaşlar. Bütün dünya sinemalarında oynamasına rağmen Türkiye'mizde maalesef oynatılamadı. Benjamin Best yönetiminde Dirty Games filmi. Bunlara rağmen söylediklerim kendi tespitlerimdir. Taraftarlarımızı, camiasımızı öğretilmiş çaresizlik hastalığından kurtaramadık. Tabii burada istisnaları ayrı tutuyorum. Camiamızın çoğu önce Trabzonspor tarihli kararının 267. maddesini okumalarıdır. Kararda maddede şöyle diyor: bizim verdiğimiz karar kendi sıfırdan yaptığımız yargılama sonucudur. Bundan sonra herhangi bir ceza mahkemesinin vereceği karar bizi bağlamazdır. Nokta.
Bu kadar haklı olduğumuz bir durumda ne yazık ki camiamızın ileri gelenleri başta önümüzdeki günlerde hepimizin kapısını oy için çalacak siyasilerimiz, Sayın Hüseyin Bey, sizi burada istisna olarak görüyorum. Siyasilerimiz olmak üzere Trabzonspor'a sahip çıkmadılar, çıkamadılar. Bu zaman zarfında gelen başkan ve yönetimler dostlar
Haber yaptım onu. Yalnız bir Adana şey,
sözde mücadele verdiler.
Haberin babası karşıda Mardin'in tek başına oturuyor.
Hep sözünün
Abi İbrahim Aydın. Karardı bak.
Şike konusunda Trabzonspor'umuzun bir arşivi dahi yok. Sayın Genel Kurul üyeleri, yazık ki az önce Ertuğrul Doğan Bey'le de durumu görüştüm. Takipçisi olacağım Ertuğrul Bey. İnşallah işte internet sitemizde Haklılığımızı gösteren hiç UEFA, CAS kararları, İsviçre Federal Mahkemesi kararları, yurt dışında üniversitelerde tezler yapılıyor.
Trabzonspor Yalnız yazayım.
Araştırma için inanın benden, benim arşivimde yararlanan olmuştur. Niye Trabzonspor'un arşivi olmasın? Yoksa arkadaşlar 12 senedir boşuna mı mücadele verdik? Haksız mıyız burada? Bir Allah'ın kulu lütfen şu sıradan bir taraftar 12 senesini içkisi, sigarası olmayan, sağlıklı bir yaşantısı olan ama buna rağmen 3 kez anjiyo olup 8 stent damarlarında taşıyan bu kişiyi anlatsın. Tekrar verdiğimiz bu mücadele yalnız bir mücadele, kupa mücadelesi değildir. Şike mücadelesi Trabzonspor'u istedikleri gömleği giydirmek isteyenlere karşı verilen bir mücadeledir arkadaşlar. Şike mücadelesi Trabzonspor'umuzu, Trabzon'u ötekileştirmeye karşı verilen bir mücadeledir. Şike mücadelesi kafasına vur, ağzından ekmeği al zihniyetine karşı verilen bir mücadeledir. Şike mücadelesi hor görülmeye, aşağılanmaya karşı eşit olmakına sahip olmak için verilen bir mücadeledir. Şike mücadelesi yapanın yaptığının yanına kâr kalmasına karşı verilen bir mücadeledir.